Artık bilmedin, gelip geçmedin, hiç görmedin bir yerdeyim. Sensiz artık bakmadın, beni duymadın, ıssız sormadın bir yerdeyim. Sensiz umudum yok, umudum yok. Umut rüya gerçek zaman, peşimde koşturan teselli yok, telafi yok. Hayat rüya, her şey yalan.
Bir dakika.
Yaklaşınca zaman dayanabilir mi sence sonlara? Yenebilir mi onları? Bozabilir mi kahpe askıyı? Kalbim, kalbim tutunabilir mi sence Tanrı'ya? Geçebilir mi bu acı? Kırabilir mi kahrı zinciri? Kalbim, kalbim dayanabilir mi sence sonlara? Yenebilir mi onları? Bozabilir mi kahpe askıyı? Kalbim, kalbim tutunabilir mi sence Tanrı'ya? Geçebilir mi bu acı? Kırabilir mi kahrı zinciri? Kalbim, kalbim.